Bu bülbül mü hamur Allahçı?
Nasıl bir rızık bilmiyorum. Bir yandan da dövüyor ha da küreği oraya koyup küreğe emir veriyor, o vuruyor. Bir yandan da kendi.
Mehmet! Diğer 9 mozaik açılsın. Helikopteri aç.
Bu kamerayı soğutturma gözümün içine. Her adam zaten telaştan araya verecek bizi. Eller hazır mı abla?
Baklava şekerlerini doldur.
Bunun hepsini bu olmaz ki.
Fıstıklı ver. Yok bir şey yok. Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Yok bir şey yok, yok yok yok, hayır hayır.
Üstüme doğru geldi.
Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Maraş usulü.
Cevizler geliyor hadi.
Durum ayarlıyorum.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bu Ramazan biraz zor geçeceğe benziyor. Ölmez sağ kalırsak bu Ramazan'da biter.